Bugün yapay zekaya sordum. Bana güzel bir antrenman yaz dedim. Bakalım kaslarım bu antrenmana nasıl cevap verecek? Kardeşim bu performansı 50-50 taktığımızda da bekliyorum ama.
İnşallah abi.
Oyun oynamaya gelmedik.
50-50 yapacak tayin nerede?
Onu tekrarda tükenişi yakaladık. Sadece direkt tükenişleri yapıştırıp geçiyoruz. Bakalım bu yapay zeka bizi nereye götürecek? Bu içeriği burada bitiriyoruz. Devamı için bizi takipte kalın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bugün yapay zekaya sordum. Bana güzel bir antrenman yaz dedim. Bugün böyle Reels'larda falan görüyorsunuz tuhaf tuhaf kaslı adamlar, içerikler. Yapay zekanın tam popüler zamanındayız. Bakalım kaslarım bu antrenmana nasıl cevap verecek? Bugün yapay zekanın bize hazırladığı programda tabii ki benim sevdiğim hareketleri seçmiş, beni tanıdığı için. Smith makinayla başlıyor incline chest press. Hemen ardından bir sırt hareketi yazmış, rowing machine. Bunun ardına bir omuzlar için lateral raise, tabii benim favori egzersizim. Hemen bunlar ardından bacak için bir Bulgarian squat yazmış. Bacaklarımız biraz sıkıntılı bu ara. Çaprazlarımız yırtık, onu yapamayabiliriz. Ardından kol antrenmanında da incline dumbbell curl çok sevdiğim bir hareket yine. Bunun arkasına da overhead dumbbell extension yazmış. Bu da güzel. Dirseklerimin ağrıdığını unutsa da, bu ayrıntıyı kaçırsa da tabii yapay zeka bunları bilse de uygulayamayabiliyor bazı şeyleri. Karın içinde leg raise yapmış, güzel. Cable crunch yazmış, o da güzel. Bakalım bir deneyelim. Vücut nasıl tepki verecek? İzleyip görelim. Şimdi yapay zekanın ilk hareketi bize incline chest press, burada Smith makinede. Burada güzel eşit bir şekilde kavradık. Göğsümüzü kabartıp pozisyonumuzu alıp indirerek uygulayalım 3 set bakalım. Biz sadece bir setini göstereceğiz. Bu şekilde ilerleyelim. İnişler hakimiyetli, basarken de patlayıcı kuvvetini kullanarak. Çok güzel. Pozitifler patlayıcı, negatifler yavaş yavaş. Kardeşim bu performansı 50-50 taktığımızda da bekliyorum ama.
İnşallah abi. 50-50 de çekeriz abi bir de.
Şimdi bir de dolu set yapalım. Bu ısınma setiydi. Özellikle yazdığı programa göre 2 set failure set demiş, bir set de ısınma demiş. Biz şimdi ısınma setini yaptık. Bir de tükeniş, yani failure set dediği seti yapacağız. Onu 2 set yapacağız ama birini göstereceğiz. Şimdi barımız 25, 45, 45, 90, takriben 115-116 kilo. Bir bakalım tükeniş yapabileceğiz mi? Gücümüz yetecek mi?
Yani bir iki tekrar cepte olacak şekilde bir 10 tekrar çıkardım. Güzel bir failure set ama ağırlık seçimimiz yanlış. 5.45 değil, 50-50 yapmamız lazım.
50-50 yapacak tayin nerede?
Devam, devam, devam.
Al al al. <laughs> Elimden kayıyor çünkü. Elim açılıyor. Kolum açılıyor.
Güzel.
Abo. Çıkarmış ya 50-50'den. Çıkmaz değil mi?
Kesinlikle. İlk hareketi bitirdik. Şimdi sırtla devam edeceğiz. Rowing machine yapacağız. Bir ısınma, iki tükeniş setiyle devam ediyoruz.
Omuzum kaydı.
İkinci harekette yani sırtta rowing machine yazmış. Severiz, bayılırız. Hastasıyız hemen. Sona takıp kökleyip işi bitireceğiz abi.
Sonda yapabiliyor musun hala abi bunu?
Aynı ağırlıkta ama altta kalmaz.
Kaça taktık? 90'a mı taktık?
Aslında 128 var.
Oran normalde 128 mi? En sevdiğim.
Bak nasıl hırslandırdık. Şimdi elinin adamı lafa gelmez abi.
Ya yeri aç.
Ne diyorsun kardeşim?
Abi 2,5 katın var orada.
O kadar da değil.
8 tekrar hakkıyla. Allah'ın adıyla değdirerek daha ne yapayım?
Rowing makinede özellikle dikkat etmemiz gereken hususlar: adeleyi esnettik. Göğüs kafesimizi kabartıp skapulamızı net bir şekilde sıkacağız. Ki adele aktif bir şekilde çalışsın. Oyun oynamaya gelmedik. Bismillah. Evet. Beni kapıdan dışarı atacak o ağırlıkla güzel bir cebelleştik. Geniş setimizi yaptık. Bunda ısınma yapmadık. Bir set daha geniş yaptıktan sonra üçüncü hareketimize geçiyoruz. Üçüncü hareketimizde lateral raise seçti yapay zeka. Şimdi lateral raise'da özellikle şimdi baştaki omuzu bir tık geriye attık. Bir. Evet. Şimdi sağa sola doğru hedef bölgemiz ön omuz değil, yan omuz başı. Buradan olduğu gibi geldik. Dirsek yukarıda, el bileği aşağıda olacak şekilde yavaşça iniyoruz. Tekrar basıyoruz. Evet, başlayalım kardeşim.
Biraz daha sağ sol açalım dumbbell'ları. Çok kırmadan. Dirsekleri minimum kıralım. Çok ortada birleşmeyelim. Şimdi bu hareketi de yine bir ısınma iki çalışma seti şeklinde yazmış. Full body olduğu için biraz enerjimizi düşürüyor. Sadece direkt tükenişleri yapıştırıp geçiyoruz. Buradan da ben hemen devam ediyorum. Şimdi öncelikle bir tık omuzları geriye attık. Bir. Evet, 20 tekrarda iyi kötü tükendik. Elimizde bir 3-4 tekrar daha kalsa da bir set daha bu şekilde güzelce tüketip yeni hareketimize geçebiliriz. Şimdi kolla devam ediyoruz. Küçük bir ara ve Tahir'i kaybettik bu arada. Bisepsimiz var. Biseps'te incline dumbbell curl var. Yani şu sehpayı incline pozisyonuna aldık. İki tane dumbbell'la curl yapacağız. Hemen başlıyoruz. Şimdi yaptırdığı antrenman programı full body olduğu için biraz zorluyor. Kısa bir ara verdik. Şimdi 20'leri aldık. Güzel bir incline sehpada dumbbell curl yapacağız. 10 tekrarda tükenişi yakaladık. Gelse gelse bir tane daha gelirdi ama ikincisi gelmezdi. Bir set daha tükeniş yaptıktan sonra overhead dumbbell extension'a geçiyoruz. Overhead dumbbell extension'la devam ediyoruz. Bundan sonra sadece bir leg raise'ımız kaldı karın egzersizlerimizden. Bunu da şöyle iki dumbbell'la iki elle olarak yazmış. Bakalım bu yapay zeka bizi nereye götürecek? Şimdi evet, hareket seçimi güzel ama bana uygun değil. Dirsek eklemlerinde özellikle sağda biraz sorun var. Bu tarz hareketlerle küçük ağırlıklar kullanıp yüksek tekrarlara gidiyoruz. Bence yeterli bir tükeniş olmadığını düşünüyorum. Son hareketimiz leg raise. Bunu da yine 3 set şeklinde tükenişe giderek devam edeceğiz.
Şimdi antrenmanı tamamladık. Full body bir antrenman yaptık. Sevdiğimiz hareketleri de koydu. Yanlış hareketleri de koydu. Ama doğru bir ilerleme için, yani hızlı bir ilerleme için, en azından sakatlanmadan ilerlemek için personal training dediğimiz sistem her zaman en iyisidir. Yani yapay zeka genele hitap ediyor. Ama sizin herhangi bir sakatlık yaşamadan en hızlı şekilde ilerlemeniz için sizi iyi tanıyan, kendini geliştirmiş bir antrenöre ihtiyacınız var. Bu gerçeği unutmadan yapay zekayı hala gözümüzde büyütmemeliyiz bence. Bu içeriği burada bitiriyoruz. Devamı için bizi takipte kalın. Yorumlarınızı bekliyorum.